Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün menümde ne var? Bugün menümde mantı var arkadaşlar. Hazır mantı, Pınar hazır mantı deniyorum bugün. Pınar'ınkini ilk defa yiyeceğim. Pınar'ın Kayseri mantısını yiyeceğim. Ki biliyorsunuz ki ben Sinop mantıcısıyım ve gözlüklerimle beraber karşınızdayım. Nasıl olmuş arkadaşlar, gözlüklerimi fark etmemenizin herhangi bir şeyi olamaz. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim. Bu gözlükler gerçekten 0.25-0.50 dinlendirici diye tabir ettiğimiz halk arasında, halk içerisinde böyle tabir edilen gözlük türlerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Neden? Böyle çok okumak, çok yazmak, çok bilgisayar ekranına bakmaktan gözlerim bu ara biraz yoruldu ve bunları taktım. Bana Harry Potter diyenler oldu. Bilmiyorum benziyor muyum? Harry Potter'sın sen bilmem ne falan diyorlar. Ben çok kendimi benzetemiyorum bu tip şeyler ama gözlükler yuvarlağımsı. Onunki tam yuvarlak böyle galiba. Galiba değil öyle. Ama benimkiler biraz daha yuvarlak hatlara uzak olduğu için belki çağrışım yapıyor, andırıyor. Benzettiğimi söylüyorlar, iddia edenler arkadaşlar var. Lafı çok fazla uzatmadan bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun arkadaşlar diyerek kaşığımı daldırıyorum. Dumanı üstünde. Üzerinde de nane var. Naneli güzel olur. Gözlüklerim bu yapmasın. Şöyle yiyeyim bari. Netflix'e düştüğünüz zaman Netflix'in bataklığına, batağına, ağına düştüğünüz zaman kendinizi oradan almanız, çekip çıkarmanız çok zor oluyor. Ben bir diziye daha yeni başladım sayılır. Yani birinci sezonun sonlarına doğru geldim ama hangi dizi bu? You. You dizisi gerçekten hoşuma gitti. Duyuyordum. İşte 4. sezon onayı almış. Çekilecek. İşte 3. sezon çok güzel. İlk sezon gayet güzel girdi. İşte ilk birkaç bölüm seni sarmıyor ama diğer bölümler içine çekiyor gibi vesaire vesaire yorumlar duydum. Ya dedim ki bir bakayım ya. Konusunu falan da okumadan açtım baktım. Gerçekten dizi beni sardı. Tabii.
İlk önce bir hani klasik aşk hikayesi gibi girmekle beraber konuya, biraz önce de söylediğim gibi şey bilmediğim için, konunun daha öncesinde bir girizgahını yapmadığım için, konunun özetini ya da ne anlattığını bilmediğim için bana sonrasında daha da cazip geldi. Takıntılı bir adam, takıntılı olduğu bir sevgilisi, ama daha önce sevgilisine de takıntılı, gitgelli hayatlar, şizofrenik durumlar, kadının zengin görünümlü durumu, hayatı ama normalde gece dışarı çıkmakla alakalı bir nasıl söyleyeyim, hesap yapma durumunda olan bir maddi yapısı var. Bu da gerçi bana senaryonun açıkları, yani artık o kadar çok film dizi izledik ki paranoyak olduk, delireceğiz yani. O kıvama geldik. Bunu neden söylüyorum? Şimdi kadın sevgilisi dışarı çıkamıyor bazen, hani parası olmadığı için, ama benim böyle iki boyum kadar camı olan dairede falan oturuyor. Değil mi? Yani o şeyi ben mi kaçırıyorum acaba? O ayarsızlık bana mı fazla ayarsız geliyor bilmiyorum. Size de öyle geliyor mu? Bu arada izlemek isteyen arkadaşları, ben Netflix'te sahibiyseniz, hiç izlemediyseniz lütfen izleyin. Güzel dizi. Yani ağır giden bir kurgusu var. Ya böyle çok hareket beklemeyin. Ama güzel bir şizofrenik hayat bence. Yani izlenebilir. Vaktinizi çok öldürmüş sayılmazsınız. Yani benden size tavsiye. Squid Game'den sonra You, gerçi aynı beraber gittim ben onlar ama Squid Game bitti biliyorsunuz. Onunla alakalı bir video paylaşmıştım. Ona da göz atmayı unutmayın. Şimdi de You. Yani 3 sezon şu an için. Ben birinci sezonun sonlarına doğruyum. Daha başımıza neler gelecek, nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Ama izlemenizi şimdiden tavsiye ediyorum. İşte çok da fazla böyle detay üstüne detay vermeyeyim. Spoiler olmasın bu videoyu izleyenler için ama yani gerçekten bir şizofrenik hayat var ortada ve gitgelli tavırlar var. Karşı tarafta da var aslına bakarsanız. Sarışın hatunumuz gerçekten çok çekici, güzel, başarılı olmaya çalışıyor yazarlık konusunda. Kimilerine göre güzel yazıyor, kimilerine göre güzel yazamıyor ve kendi enerjisini bence oraya aktarmadığı için o konuda uzmanlaşamıyor.
Kendi aile hayatında da tabii başarısız demeyeyim de babasından ötürü bir üvey anne, işte üvey kardeş, uzaklık, onlardan kopma, sadece işte babasından parayla beslenme gibi durumları yarattığı, kendisine yarattığı psikolojik dramla iç içe bir ilişki, karşıdaki şizofren gibi durumlar. Yani neresinden bakarsanız bakın sizi içeriğine çekmeye çalışan bir dizi, bir yapım. Bence gayet güzel. You bitince ne yaparım bilmiyorum ama bir diziye başlamadan önce ya sizi konusu çok cezbeder ya etrafta duyduklarınız sizi cezbeder. Karakterler cezbettiği gibi karakterleri kimin oynadığı, kimin canlandırdığı cezbeder. Zaten güzel hatunlar, güzel kadınlar, güzel erkekler, yakışıklı erkekler dizilerin vazgeçilmez unsurları, elemanları. Buradaki aktörlerimiz, aktrislerimiz de gerçekten güzeller. Rollerini bence iyi de oynuyorlar. Onda bir problem yok. Açılar bazen karanlık. Yani o ışıklar bazen karanlık. Ama o sahneyi başka türlü size aktarım yapabileceğini düşünmüyorum. Böyle üst perdeden konuşayım ki böyle yönetmen edası. Ben de 4 tane film çevirdim. 2 tanesi Oscar aldı. 3. Oscar'ım da yolda. Birazdan gelir. Öyle değil tabii. Ama yani bu işin izleyen kısmında olan da birçok yorum yapabilir. Çünkü dikkatli bir izleyiciyse ve sürekli bir izleyiciyse gerçekten o yorum yapma kapasitesine, kabiliyetine ister istemez vakıf oluyor. Ne güzel döktüm o kaşıktaki. Bu arada kaşığa 40 tane sığma mevzusu böyle tepeleme 40 tane sığabilen cinsindendi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam hikayesini. Ama bu hazırların 40 tane sığabileceğini düşünmüyorum. Bunlar biraz biraz büyük. Bu Pınar'ın da arkadaşlar bu arada konudan konuya daldan dala atlıyorum. Bu Pınar'ın hazır mantısı.
Güzel, fena değil. İçinde dana kıyması olduğu için ben bunu tercih ettim. İçinde irmikle karışık bir şeyler koyuyorlar böyle azıcık kıyma, çok, çok küçücük minnacık kıyma. Onlar güzel olmuyor. Onlar da böyle ekşi bir tat oluyor. Ama bunun içinde kıyma var. Kıyma tadı belli. İçerinde tabii kıymanın yanı sıra böyle %100 kıyma mutlaka nedir? İçinde başka şeyler de vardır. Ama ve lakin güzel. Tercih edebilirsiniz. You'ya geri dönmem gerekirse biraz daha süresi kısa olabilirdi. Dizinin biraz daha süresi kısa olabilirdi. Böyle çıt çıt pıt pıt bitsin diye. Ama yani yanlış hatırlamıyorsam 45 dakikanın üzerinde ve o durağan sahneler ki televizyon dizisi izlemiyorsunuz. Arada tabii reklamlar falan yok ama sizi boğabiliyor. Yani reklam olunca sizin kaçış noktanız olabiliyor. İşte ne bileyim hava almaya gidiyorsunuz, bir kola alıyorsunuz ya da bir meyve alıyorsunuz. Mısır patlatıyorsunuz falan filan derken öteki türlü olunca 45 dakika biraz bu tip diziler için normal olsa da size uzun geliyor. Benim yaşadığım bu. O biraz daha yarım saate çekilebilirdi. 35 dakikaya çekilebilirdi. Sonra sevişme sahneleri gerçekten böyle bölük pörçük. Yani böyle bir sevişme sahnesi izleyelim diye bir kaygım yok tabii ki. Cinsellik unsurlarına dizilerde, filmlerde karşı olan bir insan değilim. Çok olması gerektiğine inanan insanlardan da değilim. Ama biraz böyle bölük pörçük. Sanki o insanlar sürekli aynı şeyleri yaşıyorlarmış gibi bir hissiyata kapılıyorum. O da bana bir yenilik katmıyor. Yenilik katmayınca da dikkatimi çekmiyor. Dolayısıyla dizi beni down ediyor. <laughs> Yok ya. Yani dizi güzel dizi. Kurgusal dizi. Hikayesi stabil gibi gözükse de yani durağan gözükse de öyle değil. Git gel hikaye böyle kafalar gidiyor geliyor. Daha fazla şaşırtmacası bol olabilirdi. Onu da söyleyeyim.
Başka aklıma gelen bir şey yok ya. You'yu izleyin. Şimdi ben tabii çok geriden geldiğim için acaba diyorum ki hani 3. sezonun sonunda nasıl bitti dizi? Nasıl bıraktı? Ve 4. sezona devam edecekler. Çünkü biliyorsunuz ki her sezonun bitişi ve diğer sezonun, bir sonraki sezonun başlangıcı çok önemlidir. Sizin diziyi yarım bırakıp bırakmayacağınıza ilgili kararı verdiğiniz andır o bence. Ben diziyi ortasına çok bırakmam. En azından sezonun sonuna gelirim. Yeni bir sezon başlamışsa da o sezonun başına bakarım. İkisi arasında çok böyle dağlar kadar uçurum varsa çok ilgimi çekmeyebilir o saatten sonra. Yani siz dizi izlerken, diziye başlarken, bitirirken neleri göz önünde bulundurursunuz? Onu da merak etmiyor değilim. Evet. Yemeğimizi yedik. Harry Potter gözlüğümüzü taktık arkadaşlar. Şimdi böyle gözlük taktığıma göre de yukarıdan yukarıdan konuşmalarıma devam edebilirim. Bu diziyi izlemeyin, bu dizi çöp. Böyle çöp dizileri izlemeyin, Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın demiyorum. You'yu izleyin. Gerçekten güzel bir kalitesi var. Güzel bir kurgusu var. Duran gibi gözükse de bence bana göre uygun bir yapım arkadaşlar. Koca You'yu bu kadar süreye sıkıştırdım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olun, bana destek verin. Yorumlarla da destek verin. Eleştirebilirsiniz de, hiç problem yok. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.